Yolculuğum Bölüm iki. İlk Mühür. Amasra'nın Rüzgârı. Rüzgar bir dil taşıyordu. O dili sadece uyanacak olanlar anlayacaktı. Eşik. Bir kapı vardı, kimsenin görmediği. Ne tokmağı vardı, ne kilidi. Sadece rüzgar, yalnızca taş ve susmayı bilenlerin duyabileceği bir fısıltı. Amasra'nın kıyısında, gecenin göğsünden kopup gelen bir uğultu saçlarıma dolandı. O an anladım, yol başlamıştı. Taşlar bir şey saklıyordu. Gözle görünmeyeni gören bir kalp gerekirdi. O sırrı anlamak için. Rüzgarın dili. Rüzgar yalnız esmez, rüzgar taşıyandır. Kadim kelimeleri, susmuş duaları, mağaralarda mühürlenmiş çağrıları taşır. O gece saçlarımda esen rüzgar, binlerce yıl öncesinden, Roma arenalarından, yeraltı sığınaklarından kaçanların nefesini taşıyordu. Yolcu, dedi rüzgar. Taş konuşmaz ama sana emanet konuşur. Mühür. Bir taşın üstüne düştü gölgem. Ama taşın gölgesi benden önce oradaydı. Sanki biri çoktan yürümüş, çoktan o basamağa diz çökmüştü. Rüzgar alnıma dokundu. Mühür vuruldu. Hiçbir ses çıkmadan. Ama bütün çağlar bir anda uyandı. Çağrı, ben bir yolcu değilmişim meğer. Ben yolun kendisiymişim. Rüzgar saçlarımdayken yedi uyurlar mağarasında göz kapakları titredi. Bir kuyruk toprağa vurdu. Kıtmir uyandı. Kalk dedi rüzgar. Uyanış seninle mühürlendi. Artık mağara susmayacak. Kapanış fısıltısı. Ve o gece Amasra'nın en ücra dehlizinde görünmeyen bir mühür vuruldu.
Kimse bilmedi, kimse duymadı ama rüzgar hatırladı. Yol taşın kalbinde atar, rüzgar kelimeleri taşır ve mühür alnına vurulduğunda uyuyanlar uyanır. Selam ile ve hep gönülden.